Merhaba, bugün yine size on dakikada hazırlayabileceğiniz inanılmaz pratik bir tarif ile geldim. Fırında sebzeli somon yapıyoruz. Somon balığı omega üç bakımından en zengin, civa oranı çok düşük, pişirmesi çok pratik ve çok lezzetli olması sebebiyle kızım için en çok tercih ettiğim balık türüdür. Kabak, patates ve havucu ince ince doğrayıp bir kaba alıyoruz. Yemeğimizin sosu için sarımsakları doğruyoruz ve en son üzerinde kullanmak için limonları ince ince dilimliyoruz. Sos için sarımsak, kekik, karabiber, tuz ve zeytinyağını karıştırıp sebzelere döküyoruz. Somonu da soslamak için bir kısmını ayırıyorum. Soslanan sebzeleri fırın kabımızın altına seriyoruz. Somonları da sebzelerin üzerine koyarak sosluyorum. En son dilimlediğim limonları diziyorum. Somonun üzerinin kurumaması ve sulu kalması için üzerini yağlı kağıt ile kapatıyorum. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında yirmi beş dakika üzeri kapalı, yirmi dakika üzerini açarak pişiriyorum. Afiyet şifa olsun.